Çocukları kaydıracağız.
Hadi o zaman kaydır Yusuf Mete süper kahramanlarını.
Hulk.
Hulk geliyor.
Gerçekten, gerçekten düştü Hulk.
Hulk çok hızlı kaydı Yusuf Mete.
Gerçekten, gerçekten Hulk'u kaydırdık Haka.
Evet, Kaptan Amerika Hulk'a vurdu Yusuf Mete.
Evet Haka. Gerçekten bu da Haka.
Evet oğlum. Örümcek Adam. O örümcek adam ters düştü.
Katana.
Thanos geliyor. Dev Thanos. Thanos'un eldiveni vardı değil mi Yusuf Mete?
Evet.
Evet, Thanos kayıyor.
Siz
Oo, Thanos hepsinin üstüne düştü Yusuf Mete.
Iron Man.
Iron Man geliyor. Yuppi! Iron Man de kaydı.
Star-Lord.
Star-Lord. Yuppi!
Batman.
Batman de kaydı. Bütün süper kahramanlar yere düştü arkadaşlar.
Ben de, şimdi ben de onun üstü ben de.
Şimdi sen de mi kayacaksın? Hadi kay bakalım.
Yeah!
Ya Yusuf Mete hepsinin üstüne kaydı.